Merhaba, sizlere SolidWorks iki bin on yedi yeniliklerini sunuyoruz. SolidWorks iki bin on yedi kullanıcıların daha verimli çalışmaları için harika yeni özellikler sunuyor. Şimdi bunlara bir göz atalım. İçerik haritaları artık daha fazla bilgi gösteriyor. Örneğin parçaya tıkladığımızda açılan sekmede ilişki hatalarını görebiliyoruz. Aynı şekilde hatalı ilişkimize tıkladığımızda ise buradan unsur düzenleye ulaşabilir ve kolaylıkla kayıp olan düzlemimizi tekrar seçerek hatayı giderebiliriz. Parça ve montajlar birçok farklı tip madde içerebilir. İhtiyacınız olmadığında görüntüdeki karmaşıklığı tek bir klikle giderebilirsiniz. Tüm tipleri gizle butonuna tıklayarak şekildeki karmaşıklığı giderebilir ve tekrar seçerek görünür hale getirebilirsiniz. Dinamik referans ilişkisi de SolidWorks iki bin on yedide geliştirilen özelliklerden. Hem netliği arttırıldı hem de hata ve uyarılarla ilgili detaylı bilgiler gösteriyor. SolidWorks iki bin on yedide bir hatayı ya da uyarıyı unsur yöneticisinde seçtiğinizde sorun ne bilgisi içerik menüsünde gösteriliyor ve unsur düzenlemek için de link içeriyor. Unsur düzenleye tıkladığımızda ise kayıp kenarların tekrar seçilmesi gerektiğini unsur yöneticisinde görebilirsiniz. Düzeltilen iki durumla birlikte montaja dönelim. Konfigürasyonlar parça ve montaj varyasyonlarını yönetmek için çok güçlü bir araç. SolidWorks iki bin on yedide hangi konfigürasyonun gösterileceği sırasını yönetmek için yeni yetenekler sunuyor. Örneğin artık konfigürasyonlarımızı farklı kriterlere göre sıralayabiliyoruz. Aynı zamanda manuel olarak sürükle bırakla istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Sırayı kontrol etmek size daha hızlı ve daha kolay şekilde istenen konfigürasyonu bulmanızı ve böylece tasarıma odaklanmanızı sağlar. SolidWorks'te yorumlar tasarım bilgilerini paylaşmak için güzel bir yöntem ve SolidWorks iki bin on yedide yorumlar artık daha da güçlü. SolidWorks iki bin on yedide unsur ağacındaki öğelerin yanında yorumları içeren bir gösterge bulunuyor ve bu gösterge imleç ile üzerine gelindiğinde içerikteki yorumlara anlık ulaşım sağlıyor. SolidWorks iki bin on yedide yeni bir yorum eklerken ekran görüntüsü alabilir, aynı zamanda birçok farklı formatta resimler ekleyebilirsiniz. Ayrıca bir parça birden fazla yorum içeriyorsa tek bir tıkla bütün yorumları görüntüleyebilir ve sıralayabilirsiniz. Görünüm durumları parça ve montajların görünümünü kontrol etmek için mükemmel bir araç. SolidWorks iki bin on yedi için yeni olan şey ise farklı görünüm durumlarında çıkartmaları saklama ya da gösterme özelliği. Farklı ürün seçenekleri arasında değiştirme özelliği hızlı ve kolay bir yöntem olarak kullanılır. Örnek olarak logo rengini değiştirme özelliği. Bütün bu yeni özelliklerle SolidWorks iki bin on yedi kullanıcıların daha verimli çalışmalarını sağlıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.